İyi geceler. Ya kusura bakma böyle gece gece rahatsız ediyor ama Erkan burada mı?
Burada burada Zahide. Kerem'in yanında.
Sana zahmet bir çağırabilir misin? Oğlum. Hadi evimize gidelim.
Ben burada kalacağım anne. Gelmeyeceğim.
Oğlum ne demek gelmeyeceğim ya? Senin evin orası. Hadi al montunu gidelim hadi.
Erkan, şurada biraz konuşabilir miyiz aslanım? Hadi giy montunu da üşüme. Ya bakalım. Ben sana başını öne eğme derim her zaman. Değil mi Erkan? Ne olursa olsun alnın açık başın dik dursun derim. Ama bunu kibirden değil, insanlıktan yap derim. Bu duruş dürüst insanların duruşudur derim. Helalle haramı, doğruyla yanlış, güzelle çirkini ayırabilen insanların duruşudur derim. Sana bugün başına eğildi. Yüzünde bir utanç kapladı. Belki karnına ağrılar girdi. Belki huzursuz hissediyorsun. Bunların hepsi senin iyi bir insan olduğunun alameti Erkan. Sen özünde temizsin. Senin kalbin temiz, senin gönlün temiz. Senin insanlığın, merhametin diptir Erkan. Ama bu senin başının son öne eğişin belki de. Çünkü sen alnı açık olmanın, başı dik olmanın ne kadar büyük bir nimet olduğunu anladın. Bizi biz yapanın bu duruş olduğunu iliklerine kadar anladın Erkan.
Erkan. Oğlum. Bir bak yüzüme hadi.
Anne, bak biliyorum kanın kaynıyor. Bazen bazı şeylerle baş etmek sana zor geliyor. Biliyorum. Bazen her şeyden kaçmak, kurtulmak istiyorsun. Ama o da kolay gelmiyor değil mi? Ne öreceğini bilemiyorsun, kendini çaresiz hissediyorsun. Ama bak Sefer abinin dediği gibi bazen başımız öne eğilmeli ki dik durmanın kadrini, kıymetini bilelim. İşte tüm mesele bundan ibaret.
Koçum, ne anana ne bana karşı kendini mahcup hissetme. Biz sana kırgın değiliz. Biz sana kızgın da değiliz. Senin için üzülüyoruz oğlum biz. Senin acı çekmeni, senin sıkıntı içinde olmanı da gönlümüz razı gelmez bizim Erkan. Herkes gider, her şey biter. Ama ne annen ne ben. Biz gitmeyiz Erkan. Sen kendini belki bizden koparabilirsin ama bizi senden koparamazsın be evlat. Çünkü sen bizim canımızsın, sen bizim evladımızsın, sen bizim her şeyimizsin Erkan. Her ne yaşanmış olursa olsun bu gerçek değişmez.
Oğlum, güzelim benim. Hı. Güzelim.
Aslanım benim.